Koronavirüste son duruma bakalım. Türkiye'de 31 Ekim 13 Kasım haftasında 28.808 kişinin koronavirüs testi pozitif çıktı. 73 kişi yaşamını yitirdi. Sağlık Bakanlığı 2 haftalık koronavirüs tablosunu açıkladı. Türkiye'de 31 Ekim 13 Kasım haftasında 28.808 kişinin koronavirüs testi pozitif çıktı. 73 kişi yaşamını yitirdi. 2 haftada iyileşen hasta sayısı ise 16.897 olarak açıklandı. Salgının başından bu yana toplam vaka sayısı 17 milyonu geçti. Toplam can kaybı ise 101.400 oldu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.